Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çıtı pıtı bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta ip kullandım. Yelek ördüğüm iplerden. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi parça olarak başladık. Sizler dediğim gibi sevdiğiniz, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Hem kolay hem de çok zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Şimdi bugün iki üç tane örneğini anlatacağım size. Bir örneği için dört ilmeğe ihtiyacım var. dört ilmek üzerinden yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örgümüze geçelim. Bugün ilmek atarak başlamak istedim. İki sıradan oluşan dört ilmek üzerinden bir örgümüz var bugün. Şimdi hemen başlayalım. Bakın şöyle ilmeklerimi hemen dilerseniz şöyle de atabiliriz. Çift e, hep soruluyor bu. Bakın süslü ilmek diyorum. Şu şekilde de atabiliriz. İpimizi iki kat yaptık. Aynen şöyle bakın. bir, iki, üç, dört. Bir il, örnek için dört ilmeğe ihtiyacım var değerli izleyicilerim. Başta da söylemiştim. dört ilmek üzerinden oluşan bir örgü bu. Şimdi üç tane örneğim için ilmeklerimi hemen böyle atıyorum. Çok zevkli ve kolay. Umarım sizler de beğenip yaparsınız modelimizi. Şöyle hemen bırakacağım şimdi. Şöyle ilmeklerimizi de bağlatalım. Bakın iki şişin üzerinden. Şimdi döndüm hemen. Arka yüzden bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum sevgili izleyicilerim. Direkt modele geçiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane bir örneğim için. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört yine bir örnek için. iki, üç, dört. Yine bir dört ilmek daha. Şöyle ön yüze geldim. Şimdi bakın. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra şimdi örneğe başlıyorum. Bakın bir, iki, üç tane araş ördüm ön yüzde. Sonra ilmeklerimi tekrar sol şişime geçirdim bakın. İpim ön yüzde. Tekrar üç tane ilmeğimi düz örüyorum.
İpim ön yüzde kaldı. Arada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi toplamda kenar ilmeğimden sonra dört tane ilmeğim oldu. Şimdi ikinci örneğe başlıyorum. Bakın bir, iki, üç tane araş ördüm ve tekrar sol şişime geçirdim. İpim ön yüzde. Sonra tekrar üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi düz ördüm bakın. Yine üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. iki, üç. Yine aynı şekilde bakın. Önce sol şişime geçiriyorum. Sonra üç tane ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Önce ters, sonra düz örüyorum. Arada yine bir tane ilmeğimi düz örüyorum örneklerin arasında. Son olarak bakın üç tane araşı ördüm. Sonra yine aynı şekilde sol şişime geçirdim ve üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum bakın. Birinci örneğime başladım. En kolayı arka yüzün tamamı ters sevgili izleyicilerim bakın. Bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Hemen ikinci modelimize de başlayıp videomuzu tamamlayacağız. İki sıradan oluşan bir model. Arka yüzü tamamen ters zaten. Siz de e, videomu izlediğinizde ne kadar zevkli ve kolay bir örgü olduğunu anlayacaksınız zaten. Şimdi hemen ikinci örneğe başlıyorum bakın. Arka yüzü ters olduğu için çabuk geçtim. Ön yüzdeyim yine. Kenar ilmeğimden sonra aynı şekilde bakın. bir, iki, üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. Sonra ördüklerimi bakın. Tekrar sol şişime geçirdim. İpim ön yüzde. Sonra da üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ne kadar kolay bir örgü. Arada bu ilmeğim zaten düz. Yine üç tane ilmeğimi önce araşı örüyorum ön yüzde. Tekrar ilmeklerimi diğer şişime alıyorum. Ve ipim ön yüzde üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz, tekrar üç araşa. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ara ara videolarımda, hatta çoğu videolarımda hep belirtiyorum. Sadece size benim ördüklerim bildirim olarak geliyor abone olan değerli izleyicilerimize. üç tane de düz ördüm bakın. Biraz örneğin belli olmaya başladı. Arka yüzünde tamamını ters örüyorum.
İki sıra ve dört ilmekten oluşan bir model. Arada da e, siz örneğimi yakından izleyin. Yavaş yavaş böyle. Harika. Hem çıtı pıtı, ister bayan yeleği dediğim gibi bebek yelekleri, atkılar, şallar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü sevgili izleyicilerim. Her yaşa uygun diyelim. Bence bayan yeleği de harika olur. Bebek yeleği de. Böyle bazı izleyicilerimiz küçük örnekler seviyor. Tam onların aradığı bir model olabilir bu örgü. Zaten videolarımızda bir sürü yelek örnekleri var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ben sizlerle konuşurken bakın hemen yine bir sıra daha örmek istedim. Tam anlaşılsın diye. Şurada yarıdan devam edip bitireceğim sevgili izleyicilerim bakın. Şöyle geçirdim hemen. Buradan üç tane de ilmeğimi düz ördüm. Son sırasındayım. Şöyle üç tane haroşa. Sonra diğer şişimi aldım ve düz örüyorum. Şimdi tamamı ters. Bakın fıstık yeşilinden daha da gösterdi. Kremden e, belki tam göstermemiş olabilir örneğimizi. Yani normalde çok kibar durdu ama şimdi ekranda nasıl bilmiyorum. Ama fıstık yeşili olan ipimizden bakın daha da böyle gösterdi gibi. Hem de kolay şöyle. Bakın harika bir örgü. Umarım e, örneğim anlaşıldı değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın diyorum.